Aa, voleybol biliyorum ben bunu, oynayayım mı sizle? Ben sizden daha zayıfım diye kıskandınız ya, başka açıklaması yok.
Yani onlar bile hatalarını anladı da benim oğlum anlamadı.
Ne yapalım Mukaddes Hanım? Onun suçu yok ki. Sonuçta insan eşini dostunu seçebiliyor ama annesini seçemiyor maalesef.
Ne yapayım ben senin pislik kocanı be? Asıl sen bunu koca diye yanında gezdirdiğin sürece daha çok restoran basarsın. Allah cezanızı versin. Ne bakıyorsunuz? Alkışlayın beni.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Buraya kadar bizi tebrik etmek için geldiniz ama bu özel bir parti. Davetiyesi olmayan kimseyi içeri alamıyoruz. Maalesef.
Soyadım yanlış yazılmış olsa da davetiyem var.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen.
Ben kaçıyorum. Bye bye. À bientôt. Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari.
Bu Yıldız Tilbe ya. Tipe bak Allah aşkına.
Çirkinim ama güzelim.
Ben şimdi buna çirkin dedim mi? Dedim mi? Hayır. Senin kalbin güzel lan, ne yapayım senin suratını?